Barı dedin sekiz bar.
sekiz var abla. En yüksek var zaten şu an sekiz.
Şey, voltu kaç? Voltu kaç volt ki? beş yüz yirmi bir nokta dokuz litre. Litresi de bayağı büyükmüş bunun. bir nokta dokuz litre diyor.
Lazer onlar. Bir bir nokta dokuz litre abla.
Ne? Hmm. Tamam neyse şeyden bakarız ya.
iki bin dört yüz yetmiş abla.
Ha, iki bin dört yüz watt neredeyse. iki bin dört yüz, iki bin beş yüz belki bu da derdi.
Evet. Ay pardon.
Bu ne kadar dediniz? iki bin lira. yirmi iki taksiti. bin sekiz yüz doksan dokuz on altı taksitli Evkur'da.
Buhar gramı var.
Evet.
Ee, bin altı yüz elli. Kumaş tanıma özelliği var. Tefal'in.
Şu ha, kırmızı olan.
Evet. Bu bin üç yüz altmış beş T L.
Evet.
Ee, üç yüz gram buhar gücü var. beş nokta yedi bar.
beş nokta yedi.
Evet. Bu yedi nokta üç, dört yüz doksan gram buhar gücü var. iki bin altı yüz T L fiyatı.
Şu mavinin ne kadar demiştiniz fiyatına onu?
bin üç yüz altmış beş.
bin üç yüz altmış beş.
Evet.
Üstteki ne ki? bin üç yüz altmış beş.
Üstteki bin üç yüz elli bu da.
Philips'miş o. O da bin üç yüz elli.
Hmm.
Şu köşedeki evet.
O köşedeki
Onu görebiliyor musunuz?
tabii ki bin dokuz yüz altı nokta altı bar, dört yüz doksan buhar gramı.
Hı hı. Şu beş var. Ne kadar demiştiniz?
Evet. E, iki bin dört yüz watt, e, yüz kırk gram da buhar gücü var.
Evet. Fiyat nedir? Fiyat ne? yüz kırk gram şey mi? Su alma kapasiteleri galiba değil mi?
Yok, basınç, buhar basıncı.
Ha, bu has buhar basıncı.
bir milyar elli.
Yine elli lira. Hı. Anladım. Tamam, teşekkür ederim. Kazanlı ütü bakıyorum özellikle aslında ama yine de şunlar nasıl ki?
Emine Hanım, pembe tencere soran bir teyzemiz oldu mu?
Bana soramadım.
Teşekkür ederim. Ben şey yapayım da video çekeyim.
Hediye mi?
Yok, kendim için alacağım. Bütün bozuldu. <laughs> Bakıyorum fiyat araştırması.
Onu çok fazla satarım, memnun da kalırsınız. Çok güzel bir ütüdür.
bin yedi yüz lira.
yüzde on indirim daha uygulanıyor.
Bunun bu kaç para acaba?
Sen nakit, taksit hangisini istiyorsun?
Barını falan göremiyorum. Taksitle alacağım.
Taksitle alırsan bin yedi yüz yetmiş dört nakit.
Hı hı.
iki bin yirmi sekiz taksit. iki bin yirmi sekiz mi yazıyor orada? Ay, o kadar göremiyorum.
Bunun ağırlığına bakabilir miyim acaba?
yüzde on, e, şu anda bugüne itibariyle yüzde on indirim yapabiliyoruz.
Bu normal.
Aklınızda olsun.
Taksitle de olsa yapıyorsunuz değil mi?
Ha, taksitle de olsa yüzde on indirim yapıyorum. Yani iki bin lirada iki yüz lira gibi meblağ düşer.
Bunun basıncı kaç acaba? Basıncı
Hemen şurada yazıyor bak canım. üç yüz seksen gram altı nokta iki bar.
altı nokta iki, üç yüz seksen gram. Bu nasıl? Buna da bakayım. Bu da iki bin küsüre geliyor. iki bin altmış bir lira diyor.
Hep oradan.
Şöyle şuradan açıyorsunuz.
Ay hiç sevmem öyle ya.
Ama hepsi öyle o şekilde.
Nasıl uğraşacağım? <laughs> Ya ben, benimki öyle değil de.
Bütün markalar.
Bu altı buçuk bar dört yüz kırk gram buhar.
kırk gram buhar.
Bunların hazneleri kaç litre? bir nokta sekiz litre.
bir nokta sekiz. Hayır hayır. bir nokta sekiz o, bir nokta iki bunlar.
bir nokta sekiz.
Pardon.
Bu iki buçuk yazıyor.
Pardon, bir nokta sekiz bu.
Ha.
Ben karıştırdım. iki buçuk da bu.
Ha tamam. Bunun kaçmış? Bu da bir nokta sekizmiş.
Diğeri de aynı.
Ah, ay, fiyatlarını aklımda tutsam.
Bunda da en üst model. Elis seri dediğimiz. Bunlar da biraz daha hafiftir, bakabilirsiniz.
Bu dört bin küsür. Hı, aynen.
En hafif üretim odur.
Hı hı. Demin bir yerde şey dediler ama mesela e, buhar yani ütü ağır olunca daha iyi olurmuş gibi bir şey söylediler.
Kazandı da.
Evet, kazanda yani şu kısmı ağır olduğunda.
Ya birazcık eski kafada da hala devam ediyoruz.
Ha, aslında teknoloji ilerledi bence.
<laughs> Şöyle söyleyeyim, aslında teknolojinin en üst serileri, en üst serileri en hafif, en iyi seriler.
Tam tersidir. Hı hı. Aynen. Aynen.
Bunlar niye hafif? Yukarıda buhar düzeltirken perdeleri falan, yani kolunu zorlamaması için.
Hı hı. Aynen.
Çünkü dikey ütü, elbiseni ütüleyeceksin, boncuklu bir elbise ütü süremiyorsun.
Hı hı.
Onu buharıyla düzeltebilirsin.
Aynen. Hı hı. Basınçları da gayet yüksek bence.
Zaten şu katman olarak şu anda en iyisi.
Benim eski kullandığım ütü. Hı hı. Aynen. Hı hı.
yüz yirmi beş diğer tabanlara göre daha dayanıklı çizilmelere karşı.
Tamam. Hı hı. Burada. Sadece Philips değil mi var sizde?
Philips var maalesef şu anda elimde, ee, en çok
Şu iki bin kaç demiştiniz?
iki bin üç yüz.
iki bin üç yüz lira.
Nakit fiyatı da iki bin yüz.
Peki şey voltu nedir? sekiz bar dediniz.
Yani şöyle göstereyim.
Volt.
Batına da bakayım hemen.
Volt. Volt watt. <laughs> Ha şurada yazıyor.
Ya aslında zaten altı bar, bar olduğu için oldukça yüksek bunlar.
Evet. Tamam.
Sen beni çekmedi, ben sana fiyatları bir şey yapayım.
Aynen fiyatlar. Hangisi dört bin dediniz?
Bu iki, şu dört bin, bu iki milyar yedi yüz yirmi beş, bu iki milyar yüz olması lazım.
Kim yani? Electrolux bir yerde daha fazla fiyat söylediler aslında.
O da yok üç bin dokuz yüz falan.
üç bin küsür. üç bin dokuz yüz. Tamam. Bunların
Şeydi, ha, tepesi kilitli genelde de onu şey yapmışlar.
bu bayağı şeymiş. Ne demiştiniz buna?
iki milyar yedi yüz yirmi beş.
Bu sadece renk mi farklı yoksa şey aynı ütü mü?
Yok, şeyleri fark ediyor, buharları falan.
Tamam. Tamam. Bu Tefal'inkiymiş. yedi nokta üç bar. Şurası bir nokta dokuz litre. Bunda da şey var. Hmm. Giysi seçme bölümü bunda da varmış arkadaşlar. Bu Tefal'in ütüsü. Arkadaşlar diyorum. Bu da Fakir Veronica iki bin dört yüz beş bar. Veronica ne kadarmış bakalım.
beş yüz kırk T L diyor. altı yüz altmış altı ay, altı yüz altmış. Çok iyi. Beni idare eder mi acaba? Bakacağım. Bu bin iki yüz kırk T L. O bak beş altı yüz altmış lira. Aynen. bin iki yüz kırk T L.
O da fakirmiş.
Aynen. Bu Tefal'in. Bu Tefal'in bin iki yüz kırk lira. altı nokta altı bar. O da beş bar. Bu da bin iki yüz kırk lira diyor. bin üç yüz lira taksit. Bu ne kadarmış? Bu da bir litre sekiz, altı nokta iki bar, üç yüz seksen gram. Fiyatına bakalım. iki bin yedi yüz elli lira.
Bunun rengi de ne güzel.
Ha. Ona da bakayım. Fiyatına da bakayım. O hafif de galiba hem. Değil mi? Hafif mi burası? Hafif.
Şundan hafif.
Aa, hafif aynen. Hafif mi alsam? Bu üç bin lira tabii ki. Kaç? üç bin yedi yüz lira. Taksi fiyatı. üç bin üç yüz lira normal fiyatı peşin. bir nokta sekiz litre. Sessiz ve buhar güçlü. Sessizmiş. yedi buçuk bar diyor bu da. Bu altı nokta iki bar. Şu Philips Thermo akıllı otomatik buhar bir nokta sekiz litre, yedi nokta yedi bar. Bu da sanırım iki bin dört yüz volttur diye düşünüyorum. Fiyatına bakayım. Fiyatı da dört bin iki yüz seksen beş lira arkadaşlar. Bu, bu da Philips'in. Bu da yedi buçuk bar olan. yedi buçuk barlar üç bin lira civarında Philips'in. Bu da Philips'in. Buna da bakıyorum. Bak evet, bu da küçükmüş. Bu bin altı yüz liraymış. Bu da Philips. bin altı yüz liraymış. Bu da beş buçuk barmış. E, litre kapasitesi bir nokta üç litre. Yeterli oluyor zaten. Benim için bir, bir litreydi. Epeyce ütü yapıyordu. Bu da böyle. O da Philips'in. Burada Philips yetkili servis olduğu için belki Philips alabilirim. Ama fakiri de değerlendireceğim. Çok uygun çünkü fiyatı.